Hangi bir Müslüman kul günde yüz kere kelime-i tevhid okusa, işte sonunda Muhammedur Resulullah bir kere dese yeter. Yalnız la'yı uzatacaksınız. Benim canım çıkacak. Hala sizin ağzınızdan doğru bir telaffuz çıkmayacak mı ya? Ölüyorum ki anlat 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 ölümüm yaklaştı. La uzatılacak, ağız açılacak, le gibi yapılmayacak, le gibi yapılmayacak. La, la, ağız açılacak. La'nın dörde kadar, beşe kadar gider. La'nın var. La ilahe uzatılacak denen nokta baştaki la'dır. La ilahe. O la'yı da derken yok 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 manası mülahaza edin. Allah'tan başka ilah yok. Yüz kere okusa günlük. Bak kulağınıza küpe olsun. Ramazan geçse de çıksa da, ben ölsem de kalsam da ben size söylüyorum. Dünyadan çıkana kadar her gün en az yüz kere. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Yüz kere nedir ya? Beş dakika tutmaz. Mutlaka Allah o kulunu kıyamet günü mahşere kabrinden kaldırdığı zaman o kulun yüzü dolunay gecesindeki ay gibi yüzü parlak olarak kıyamete kabrinden mahşere kalkacak. Günde yüz kere kelime-i tevhid. Yüzleri dolunay suretinde olacak diyor. İlk giren. İşte hesapsız azapsız.